Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da pin kodu değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Telefonunuzdan ayarlar bölümüne gidin. Güvenlik seçeneklerine dokunun. Karşınıza gelen ekranda sim kart kilidi ayarla seçeneğine dokunun. Buradan sim kart kilidinizi yani pin kodunuzu kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Herhangi bir sorunda Türk Telekom müşteri hizmetleri olan 444 1444'ü arayabilir. O taraftan da yine destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.